Merhaba arkadaşlar. Bugün parkur oyunu oynayacağız. Hadi geçelim. beş yüz elli altı player. Bu ne oğlum? Bildiğin zıplıyor. Arkadaşlar bu arada otomatik yürüyor. Kolay oluyor. Wee. Konami de çok güzel. Arkadaşlar şöyle gidelim. Sesi kapattım daha demin. Pardon. Şöyle beni duyuyor musunuz mu? Bir kere kazanırım, diğer iki parkuru da oynayacağım. Bakın bitiş yeri süre. Şöyle karambitim havalı, önümden çekil. Oğlum sesim gidiyor ikidir. Neyse. Arkadaşlar şöyle zıplayalım, zıplayalım, zıp zıp. Kaç dakikada geçeceğim acaba? elli yedi saniye olmuş bile. Bence bu çok kısa olacak. Bir dakika bile sürmez. Arkadaşlar yukarıda pro gözlüklü olan benim. Öyle hop. Görüyorsunuz pro gözlüğü var, o benim. Pro gözlüğü mü denir bilmiyorum. Öyle diyorum. Sesim gitmesin artık. Sesim gidiyor. Mikrofon alacağım. Neyse. Neden hep sesim gidiyor? <clears throat> Neyse. Sesim geri geldi. Arkadaşlar şöyle gidelim. Ding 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 ding. Wing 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 wing. Bu bayağı kolaydı. Arkadaşlar bu arada karıştırmayın diye söylüyorum. Ve ara Venom. Venom yazıyor lan. Venom'u ben değilim. Şuradaki V R Venom yazanın yanındayım. Hadi başka oyuna geçelim. Reklam. Arkadaşlar reklam din de Speedrun mu oynasak? Speedrun hadi. Hadi bunu oynayalım. Na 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 na. Na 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 na. Aa, git buradan. Ya sinek Allah belanı versin ya. Dragon. Ding dun ding dun ding dun. Ding dun ding dun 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 ding dun dun dun. Ding dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun Cin cin cin. Cin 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 cin. Cin cin arkadan fon. Cu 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 cu. Cu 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 cu. Allah, ne oluyor? Cu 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 cu. Arkadan da fon müziği. Tamam. En baştan başlarsan söverim. Öf. Going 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 going. Uçuyorum göklerde kartlar gibi. Doink doink doink. Na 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 na. Uçarım ben dalinle. Hayır ya. Ben bunu bitirmeyeceğim ya. Reklam. Üf. Reklam git. Reklam bit git tam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yeni server'a gireceğim. Yeni server dediğim speedrun. Hadi bir daha. Chess neymiş? yüz yirmi beş kişi oynuyor. Din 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 din. Böyle yapınca hızlanıyor bilim, bilmeyenler için. Allah. Hop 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 hop. Çok güzel gidiyorum. Şöyle hızlan hızlan hızlan. Allah ya. Çok güzel. Oha, bitirdim. Çok kolaydı. Allah. Arkadaşlar reklamlar çıkıyor. Arkadaşlar eğer bildiğiniz bir tane reklam kaldırma uygulaması varsa söyleyin. Hadi surf yapalım biraz. Parti. Oo, surf zamanı. Oh yeah. Bu muydu? Oh yeah, surf ki. Surf zamanı. Oh yeah. Oh yeah. <laughs> Oh yeah, oh yeah diye diye düştük de.
Başka yere gönder beni Scotty. Beni tekrar başka yere gönder Scotty. Aa, oğlum ya. Golden neyse. Neyse. Başka yere. Scotty ışınla. Scotty alo bir iki üç Scotty. Lan öldüm. Scotty konuş biraz. Scotty Scotty arıyoruz Scotty. <laughs> Scotty. Scotty hemen bizi ışınlaman lazım. Tamam. Denk. Oğlum neden ışınlanmadı? Ha, reklam ki. Reklam ki. P U B G yine. Arkadaşlar devam ediyoruz. Reklam kapan artık. P U B G spoiler vermek istemiyorum. P U B G oynuyorum da güzel, çok sevmiyorum. Scotty ışında yoksa seni döverim. Ha. Scotty'nin gücü adına. Scotty. bir iki üç Scotty. Şifrem bu. bir iki üç. Yeni. Cin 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 cin. Oynuyorum resmen lan. Hmm. Adamlarla dalga geçiyorum resmen. Aa, aklıma fikir geldi. Oha, eski yere gidebiliyoruz. Lan bir git sinek. Tragen. Speed run ki. Unuttum, bunda zıplama yok. Böyle sınırsız koşma yapabiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Oğlum tek elim kaçınıyor. Kaçtım tamam. Cumhurlak deli tutturduk. Wii. Allah. Uçuyorum, uçuyorum göklerde bir kartal gibi. Bu speedrun'u da bitirdik. Disco ki. Disco, disco, sü, sü, sü. Şimdi zıplayarak niye geri gittiğimi soracaksınız. Bu yüzden. Yine deliği tutturabilir miyim? Deliği tuttur, deliği tuttur, deliği tuttur. Deliği tuttur, deliği tuttur, deliği tuttur, deliği tuttur. Delik. Oha arkadaşlar, bug buldum.
Aa. Delik yine geliyorum sana. Bak basket basket basket. Aa basket atamadım. Gir şuna. Gir şuna. Gir şuna. Gir şuna. Girer misin artık? Heh tamam. Lan Allah <laughs> cezanı verme. Bak bu sefer cumhurlok. Of. İyi atladım arkadaşlar değil mi? Oğlum bak yine düşersen seni döverim oyun. Bilerekten yapmıyorum arkadaşlar. Eğlence amaçlı değil. İstersen ben bunu otuz dakika oynarım. Bir bak yemedik o kadar. Böyle gideceğiz. Çünkü ben yani duplo. Dum dum dum. Oh yeah, buraya da geçtik ve reklam girdi. Oh yeah. Allah belanı versin sıkıntı. Neyse arkadaşlar, abone olup like atın ve hoşça kalın. Pasta bitirdik.